Trend Haber kanalından herkese selamlar. En son olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Survivor'ın bu akşamki yayınında ünlüler takımından Çağla araba oyununda düşerek başını çarptı. Çağla Taşdelen diskalifiye mi olacak? İşte detayları sizlerle paylaşıyoruz. Survivor'da bu akşam oynanan ödül oyununda Çağla Taşdelen feci şekilde sakatlandı. Oyun esnasında düşerek başını ve göğsünün çarpan Çağla Taşdelen'e yarışmacılar yardıma koştu. Doktor yaptığı ilk müdahalelerin ardından dikiş atılması gerektiğini söyledi, yarışmacının kaburgalarında yaşadığı acı sebebiyle kırık olduğu düşünülüyor. Yapılan kontrollerin ardından sağlık durumu yarışmaya uygun değilse ünlüler takımı oyuncusu Çağla diskalifiye edilecek. Sonda sunucu Murat şöyle söyledi: Çağla şu anda müşahede altında, dizinde bir açık bulunuyordu, ciddi bir açık dikildi ama maalesef Çağla'nın bazı kırıkları olduğu şüphesine doktorumuz bize söyledi. Çağla diskalifiye ile karşı karşıya. Peki Survivor Çağla kimdir? Survivor 2023 ünlüler takımına yedeklerden yeni gelen isimlerden birisi de Çağla Taşdelen oldu. Çağla Taşdelen antrenörlük yapmaktadır. Çağla Taşdelen Survivor 2023 yarışmasına yedeklerden ünlüler takımına dahil oldu.